Herkese merhaba. Bugün sizlerle kalça, bacak ve karın egzersizleri yapacağız. Hazırsak başlıyorum. Evet, ilk olarak e, jumping jack yapacağız. Bacaklarımı çok hafif açtım. Eller yukarıda gösteriyorum ve sonra beraber yapacağız. Hazırsak gösteriyorum. Evet, şimdi hep beraber yapalım. Bacaklarımı çok hafif açtım. Ellerim yukarıda ve birleştiriyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça bırak. Evet, on saniye kadar dinlen ve sonra ikinci seti yapabilirsin. Evet, şimdi ayaklarımı omuz genişliğinde açıyorum ve ellerim belde, dengemi sağlıyorum. Ayağımı çapraz atacağım. Hazırsak beraber yapalım.
Bir, iki. Burada dizinizin yere değmemesine dikkat edin ve açıyı düzgün sağlayın. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Evet, yaptın, bırak, biraz dinlen. Daha sonra diğer bacak için harekete geçeceğiz. Evet, hazırsak şimdi diğer bacaktayız. Eller belde, dengeyi sağla ve nefes al. Bir, iki, dizlerine dikkat et. Üç, yere değmeyecek. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Evet, yap ve bırak. on saniye kadar dinlen. Evet, şimdi bir diğer hareketim. Ayaklarını omuz genişliğinden bir tık fazla aç. Ellerin önde, nasıl dengeyi sağlayabilirsen. Aşağı doğru çökeceğiz. Burada ayak parmak uçlarını dışa doğru aç. Dengeyi sağla. Aşağı doğru çök. Ve yavaşça yukarı çık. Bir, iki, üç, dört, beş. Aşağıda nefes al. Yukarıda ver. Altı. Devam. Yedi, sekiz, dokuz ve son. Evet, yavaşça doğrul ve hareketi bitir. on saniye kadar dinlen. Şimdi ayaklarımı tekrar omuz genişliğinden bir tık fazla açıyorum ve bu defa ayaklarım çok hafif yan bakıyor. Tekrar squat pozisyonuna ineceğim. Eller önde olacak. Nefesle birlikte aşağı iniyorum. Ve yukarı çıkarken sağ bacak, sol kol çapraz gelecek şekilde çekiyorum. Burada karın kaslarımı devreye soktum. Evet, hazırsak beraber yapacağız. Hazır.
bir, iki, üç, dört, çek, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Çek ve yavaşça bırak, on saniye kadar dinlen. Evet, şimdiki hareketimde ben bir adet dumbbell kullanacağım. Siz evde bulunan herhangi bir pet şişeyle yapabilirsiniz. Ağırlığımı sağ elime aldım. Ayaklarımı bir tık açıyorum. Eller kulak arkasında. Postürümü düz tutuyorum. Nefes alıp yavaşça aşağı doğru iniyorum ve tekrar aynı noktadayım. Hızlı bir şekilde yapmıyorum. Gelirken de tak diye gelmiyorum. Postürümü düz tutup karşıya bakıp yavaşça iniyorum ve tekrar aynı noktadayım. Evet, hazırsak başlayalım. Ayaklarımı açtım. Karşıya bakıyorum. Postürümü düz tuttum. Nefes alıp aşağı indim ve tekrar aynı noktadayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Evet, yap ve yavaşça bırak. Birkaç saniye kadar dinlen. Dinlenirken lütfen elindeki ağırlığı bırak. Evet, şimdi tekrardan dumbbell alıyorum. Ve bu defa sağ kolum kulak arkasında. Elim çok hafif kulağıma değecek şekilde bacakları tekrar açtım ve düz bir şekilde karşıya bakıyorum. Nefes alıp aşağı indim ve tekrar geldim. Evet, hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son kez in aşağı kadar yavaşça doğru ve elindeki ağırlığı bırak. on saniye kadar dinlen.
Evet, şimdi diğer hareketlerimi mat üzerinde yapacağım. Siz evde metle eşdeğer herhangi bir yerde yapabilirsiniz. Sırt üstü yatacağım. Bacaklarımı yukarı doğru kaldırıyorum ve parmak uçlarım yukarı bakıyor. Siz eğer dizlerinizi tam olarak bükemiyorsanız çok hafif destek alıp bu şekilde de kalabilirsiniz. Hazırsak başlıyorum. Bacaklarımı yukarı doğru kaldırdım. Parmak uçları düz bir şekilde yukarı bakıyor. Ellerim önde, diz kısmında. Nefes alıp yukarı doğru çıkacağım ve tekrar aynı noktaya geleceğim. Hazır. bir, iki, üç, dört. Yukarı çıkarken nefes al. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Çık ve yavaşça bırak. Ve burada karnına çok hafif dokun. Rahatlat. on on beş saniye kadar dinlen ve sonra ikinci seti yapabilirsin. Evet, şimdi tekrar yerdeyim. Bu defa ayaklarımı doksan derece kaldırıyorum ve ellerimi yanlara doğru düz bir şekilde açıyorum. Bacaklarım doksan derece. Nefes alıp önce sağa doğru yatıyorum. Sadece bacaklarım gidiyor. Ve tekrar yukarıdayım. Bu defa sola doğru gidiyorum. Evet, hazırsak beraber yapalım. Hazır. Nefes al. Önce sağa git. Doğrul. Soldasın. Bir, iki. Burada tüm karın kaslarım aktif halde. Devam ediyorum. Haydi beş. Nefeslerinizi kontrol edin. yedi. Devam. sekiz, dokuz, Evet. Haydi son. Geldin ve soldasın. Tekrar aynı pozisyona gel. Ayaklarını yavaşça bırak ve dinlen. Şimdiki hareketimde ben dumbbell kullanacağım. Siz yine pet şişeden yardım alabilirsiniz. Ben burada ayaklarımı yukarı doğru kaldıracağım ve dik durup karşıya doğru bakacağım. Siz eğer bu pozisyonda duramıyorsanız ve dengenizi sağlayamıyorsanız ayak topuk üzerinde durabilirsiniz. Dengenizi bu, bu şekilde rahatlıkla sağlayabilirsiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken sırtınızın dik kalması ve karşıya bakmanız. Hazırsak başlayalım. Evet, ağırlığımı aldım ve yukarı doğru çıktım. Unutmayın, eğer dengeyi sağlayamıyorsanız bu şekilde yapıyorsunuz. Önce sağa, sonra sola. Hazırsak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Yap ve yavaşça bırak. Dinlen. on saniye kadar dinlendikten sonra ikinci seti yapabilirsiniz. Antrenmanımızın sonuna geldik. Şimdi antrenman sonrası soğuma yapacağız. Bacaklarını aç. Burada tekrar postürünü düz tut. Önce sağa doğru kapan. Eğer ki dizlerini bu şekilde yapamıyorsan çok hafif baskı uygulayabilirsin. Ayak parmak uçlarını kendine doğru çek ve kapan. Burada birkaç saniye bekle ve yavaşça doğru. Aynı şekilde sağ taraftayım. Tekrar dizime çok hafif baskı uyguladım ve ayak parmak uçlarımı kendime doğru çektim ve kapandım. Tekrar birkaç saniye kadar bekliyorum ve yavaşça doğruluyorum. Ayaklarımı birleştiriyorum. Bu defa parmak uçlarım karşıya doğru bakıyor ve ben tekrardan karşıya doğru kapanıyorum. Tekrar birkaç saniye kadar bekle ve yavaşça doğru. Doğrulduktan sonra ayak parmak uçlarını kendine doğru çek ve tekrar kapan. Evet, yavaşça doğrul. Şimdi ön taraftayız ve kollarımı, sağ kolumu düz bir şekilde kendime doğru çekiyorum. Sol kolumla dirseğime doğru bir baskı uyguluyorum ve doğruluyorum. Evet, aynı şekilde solda.
Sağ kolumu yukarı doğru kaldırdım. Burada dirsekten aşağı doğru itiyorum ve sol kolumla sağ dirseğime baskı uyguluyorum ve kolum aşağı doğru itiyorum ve boynuma dikkat ediyorum burada. Boynum düz bir şekilde kalıyor. Karşıya bakıyorum. Birkaç saniye kaldıktan sonra aynı işlemi sol tarafa yapıyorum. Dirseğe baskı uyguladım. Burada kaslarımın açıldığına dikkat ediyorum ve yukarıda ellerimi birleştiriyorum ve uzanıyorum. Uzanabildiğin kadar uzan. Evet, kolların aşağıda. Başına dokun. Hafif bir şekilde soldasın. Burada baskı uygulamıyorsun. Aynı şekilde sağdasın. Yavaşça dokun. Çeneni geridesin. Ve ellerinle başına dokun. Yavaşça öndesin. Evet. Bugünkü antrenmanımızın sonuna geldik. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Sporla kalın, sağlıkla kalın.
Kim bilir? Ailem bilir. Ailem bilir.
Çekmeköy ailesi Ailem Bilir'de. Her hafta yepyeni ailelerle yarışıyoruz. Çok eğleniyoruz, çok. Ben Tolga Becer. Ailem Bilir her cumartesi on sekiz otuzda Çekmeköy Web T V ve sosyal medya hesaplarında.
Ailem bilir. Kim kim? Ailem bilir.